Ki.
Ko.
Ko.
Kiko.
Kiko.
Kombinas, kombinas, kombinasko.
Kombinas, kombinas, kombinasko.
Lay lay la da fisko.
Lay lay la da fisko.
Hu, Atenga.
Hu, Atenga.
Gulu gulu zemzem.
Gulu gulu zemzem.
Fener'i de siksem.
Fener'i de siksem. Ananın amına koyayım. Fenerbahçe. Ananın amına koyayım. Fenerbahçe. Ananın amı.
Lacivert sarı. Fenerbahçe ananın amı.
Sarının yanında laciverti sikeyim. İpne kanarya.
Anneler gününde. Anneni
İpne kanarya. Kurban bayramında Ali Koç'u sikeyim. İpne kanarya. Ramazan bayramında tövbe estağfurullah.
Kapat lan, rezil etti bizi, kapat. Kapat. Kurban bayramından cadı